Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi, Al Sat Rant. Meclis tatil ama siyaset kulisleri açık. Özellikle muhalefet liderleri aylardır milletin ayağına gidiyor, dert dinliyor. yirmi yıldır iktidarda olan A K P'lilerle iki bin on sekizden beri ülkeyi beraber yönettikleri M H P'liler ortalıkta görünmeden özgür medyadan gizlice geziyorlar. A K P Genel Merkezi'ne gelen şikayetler var ama bunlar asla saraya gitmiyor. Çünkü yıllardır A K P'ye oy veren seçmen ekonomik krizden çok şikayetçi. Sarayın bakanları ise sokaklarda yoklar. Milletin vekilleri olmadıkları için milletin derdiyle dertlenmiyorlar. Onların tek hedefi var, Recep Tayyip Erdoğan'ın gözünden düşmemek. Siyasetçi değiller, hatta birçoğu hem bakan hem tüccar. Maliye ve hazine gibi ekonominin can damarlarını elinde tutan Tüccar Bakan Nurettin Nebati dedi ki, tahıl fiyatlarındaki düşüş Sayın Cumhurbaşkanımızın başarısıdır. Fiyatlar belli bir trendi yakaladı. Bu Recep Tayyip Erdoğan etkisidir. Muhalefet hala görmüyor, tebrik etmiyor. Önemli bir sıkıntı giderilmiş oldu. C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu, tahıl ve soğan üretiminin merkezi olan Polatlı'da üreticilerin sorunlarını dinledikten sonra şunları söyledi. Hububatla ilgili olarak da Ukrayna'dan sevkiyat başladı diye fiyatlar düşürüldü. Hububatta bu bir oyun tabii. Fiyatlar düşürüldükten sonra birileri malı alacak. Ondan sonra da tekrar fiyatlar yükselecek. Pahalı olarak satacaklar. Bunları Polatlı çiftçisi biliyor ama bazıları bilmesine rağmen malını satmak zorunda da kalabiliyor. Bunlarda devletin müdahil olması lazım. Fiyat düşüşlerine, böyle algı yoluyla yapılan fiyat düşüşlerine ofisin ya da devletin diğer kurumlarının müsaade etmemesi lazım. Ukrayna çiftçisinin ürünleri için Türkiye'nin katkısıyla Karadeniz'de açılan tahıl koridoru sayesinde Türkiye'ye ne kadar tahıl geliyor ya da gelecek? Kuşoğlu, testi kırılmadan A K P iktidarını ekmek fiyatlarına da yansıyacak büyük oyunun farkına vararak uyarıyor ancak rantçı iktidar umursamaz ki. Değerli okurlarım, A K P iktidarının döviz kurlarıyla oynaması şu sonucu doğuruyor. Al, sat, rant. A K P iktidarının alacağı ekonomi kararlarının bilgisini alan zenginler bu formülle milyarlarına milyarlar katıyorlar. Döviz düşüyor alıyorlar, döviz yükseliyor satıyorlar, rantları cebe atıyorlar. Bu rantçılık anlaşıldı ki A K P'li tahıl tüccarları için de devreye girdi. A K P hükümeti Ukrayna'dan ucuz tahıl geleceği havasını yayıyor ki parası olan uyanık rantçı A K P'liler çiftçiyi kandırıp ucuz fiyattan buğday alıyor.
Ukrayna balonu patlayınca da yüksek fiyattan piyasaya satacaklar. Yani milletin ekmeğinden bile rant kazanma peşindeler. Bir okurumdan gelen mesaj şöyle. Orhan Bey merhaba. Ukrayna'dan Lübnan'a giden ilk parti mısırı kalitesi kötü tavuk yemi olur diye geri çevirmişler. Mersin'e geri gelen geminin yükünü bir Türk satın almış. Türk milleti kalitesiz kötü mısıra mı layık? Değerli okurlarım, bir başka okurumdan da şu mesaj geldi. Temmuz ayı maaş farkımız hesap edilirken bariz şekilde hatalar yapılmıştır. Bu hatayı ilk fark eden ve kendisi de TEDA Bilim ve Danışma Kurulu üyemiz değerli ekonomist Profesör Doktor Aziz Çelik olmuştur. Kendisinin yaptığı ayrıntılı hesaplarla doğrulayan yine TEDA Bilim ve Danışma Kurulu üyemiz iktisatçı Profesör Doktor Aziz Konukman aynı sonuca ulaşmıştır. Ben de bu iki değerli hocamızın gittiği yoldan hesap ederek kendi maaş farkını S G K emekli sandığından çok farklı buldum. Bu sebeple bireysel olarak aşağıdaki özet metni dilekçe formatında idareye dün gönderdim. Ay içinde düzeltmezse idare mahkemesine dava açacağım. Aradaki fark az buz değil. Sizleri de yakından ilgilendirdiği için bilginize sunuyorum. Herkesin bireysel ve veya kurumsal olarak konuyu takip etme hakkı mevcuttur. Bu dilekçe örneği şöyle. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, S G K Genel Müdürlüğü. Benim Temmuz iki bin yirmi iki maaşımın yanlış hesap edildiğini düşünüyorum. Maaş artışı hesabında kriter olarak alınan değerler farklı ve hesap yanlış yapılmıştır. Ocak ayında maaşa yapılan yüzde beş zam ve yüzde iki buçuk gelişmişlik ve refah payı da enflasyon farkı gibi gösterilip Temmuz ayındaki artış farkından yüzde yedi buçuk düşülerek yanlış hesap etmişlerdir. Oysa kalkınmışlık ve bütçeden verilen refah payı bir defa verilir, kalıcıdır, müktesap haktır ve asla geri alınamaz. Enflasyon farkından düşülemez. Sadece Ocak ayında verilen enflasyon farkı yüzde beş, Temmuz ayındaki enflasyon farkından düşülür. Görüyorum ki yüzde iki buçukluk refah payı da Temmuz enflasyon farkından düşülmüştür. Düşülmeseydi Temmuz ayı enflasyon farkı yüzde kırk bir nokta altmış altı değil yüzde kırk beş nokta sıfır altı olması gerekiyordu. Temmuz maaşım yüzde kırk beş virgül sıfır altı katsayıyla çarpılarak bulunması gerekirdi. Bu halde maaşım her ay üç yüz yetmiş yedi lira eksik ödenmektedir. Konunun bir daha incelenerek yanlışlığın düzeltilmesini ve bilgi edinme hakkı kapsamında tarafıma bilgi verilmesini arz ve talep ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.